Merhabalar dostlar, 9 Eylül 2025 arkadaşlar, aracı kurum net değişimleri en fazla olanlar ve en az olanlar, şöyle bir bakalım nedir ne değildir diye. Şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Sol tarafa baktığımız zaman sol taraf Yıldız Pazar, sağ tarafta ana pazar şeklinde, onu söylemekte fayda var. Şimdi Yıldız Pazar'da aracı kurum oranı en fazla artan, yani ilk 5 aracı kurumun oranlarının arttığı Aras Elektrik arkadaşlar ilk sırada yer alıyor. %5'lik bu, ya daha doğrusu ilk 5 kurumun sabaha göre %5'lik bir payı artmış gözüküyor. Aracı kurum oranı. Tab Gıda'ya baktığımız zaman %4.6, Paseo %4.3, Eforjo 4.3, Emlak Konut'ta 4.16 şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Burası Yıldız Pazar olarak karşımızda. Sağ taraftakiler ise ana pazar olarak karşımızda. Burada da aracı kurum oranı en fazla artan ilk 5 kurumdaki oranların toplamı en fazla artan Maçko arkadaşlar %6'lık bir artış söz konusu, 6.6'lık. Hak TM arkadaşlar Hidrobor Kontrol Merkezi. Buradan baktığımızda %4'lük Arzum, bu tabii ki rüçhan hakkı, geçelim bunu. Gebze'ye baktığımızda %3.7'lik bir oran olarak karşımıza çıkıyor. Şöyle tabloyu da aşağı kaydırım. Şu anda 39'lar tanelerini aldık ama kendi hissenizde varsa arkadaşlar buradan da oransal olarak da kontrol edebilirsiniz. Kanalıma arkadaşlar üye olmayı unutmayın. Aşağıdaki destek katıl butonundan destek 3 üzeri paketleri üye olursanız memnun olurum. TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abonelik kısmından abone olurlarsa çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.